Merhaba arkadaşlar herkese. Ben Gülay Demircioğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Beni takip eden, like atan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkürlerimi iletirim. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, yeni bir yıldayız. Yeni yılın ilk ayını bitirmek üzereyiz. Ve bu yeni bir ayda biliyorsunuz yeni ay dolunayı, Aslan dolunayı meydana gelecek. Ve ama tabii ki bizim için önemli olan Merkür'ün şimdilik bizim için önemli olan Merkür'ün geri gitme hareketi ne bir noktalayalım orada. Noktalı virgül yapalım. Evet, bu gezegenin işte geri hareketinde biliyorsunuz ki önemli işler başlanmaz ve başlanmasına da tavsiye edilmez. Eğer ki önemli işleriniz varsa cuma akşamından bitirilmesi gerekiyordu. Neyse ki hafta güzel geçti. Pazartesi, salı ve çarşamba mükemmel. Ayrıca yataklarınızı henüz Güneydoğu'dan taşımadıysanız onu da öneriyorum şimdilik. Bunu yapma zamanınız pazartesiye kadar uygun. Bunu da belirteyim. Şimdi sizlere anlattıklarım Çin astrolojisi takvimine göre hangi günler, hangi saatler, neler yapılmalı onları anlatmaya çalışıyorum kısa bir şekilde. Evet, tabii ki Merkür'ün geri gitme olayı da önemli ve önümüzde bir yeni ayımız da var. Bu da önemli. Yani dolunayımız var. Şöyle ki 25 Ocak Pazartesi doğum yılına göre tavşanlar dışında ve özellikle su ve metalden yararlananlar dışında herkes aktif olabilir. Gün yeni projelere, düğünlere, inşaatlara başlamak için, iş kurmak, yeni bir eve taşınmak için mükemmel diyebiliriz. Bugün başlayan işler kalıcı olabilir. İşte kendi ailemize, çocuklarımıza, torunlarımıza kalabilir. Refah ve fazla mutluluk da getirebilir. Kartı dengelemek için gerçekten ateşe ihtiyacı olan herkesin aşırı soğumaması önemli. Sağlıklarına da dikkat etmesi tavsiye ediliyor herkes için. Kart dediğimiz durum o uçan yıldızlar tablosundan bahsediyoruz.
Zamanı ve saati de bu zaman ve saatinde atlar batıya doğru yürür. Bu da bize seyahat anlamında destekleyici bir enerji sunar. Yani seyahatimiz gelmiş demektir. Ayrıca sınav geçmemiz, sertifikasyonu geçmemiz, yardım almamız, yardıma ihtiyacı olan enerjiyi yakalamamıza yardım eder. Örneğin işte bizim kardeşler arasında kitap, kağıt taşıyan insanlar, yani bilgi taşıyan insanlar anlamında kardeşler birbirlerine yardımcı olabilirler, destek verebilirler. Örneğin yürümede sıkıntısı olan insanların bu 2 saat içerisinde evlerinin batısına vantilatör koyabilirler. Tabii bunu tespit etmek için de danışmanlık gerekiyor. Eğer danışmanlık almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca ne yazık ki gün ve yıl için tavşanlar için hareket konularında fazla desteklemeyecektir. Yani bu alanlardaki hareketlerini kısıtlayacaktır anlamında. 26 Ocak Salı önemli, işte organlarımızla ilgili sorunları çözmemiz gerekebilir. Bilgi toplamak, borç almak, öğrenmeye başlamak, değerli şeyler satın almak için iyidir. Örneğin bu saatlerde işte yılan saatini kullanmak önemlidir. Gün küçük onarımlar için iyidir. Salı ejderhalar için uygun değildir. Güçlü yang ağaçları zengin olabilir. Ancak ying zengin ortakların kuyruğuna oturmak deyimi, yani onlardan destek almak anlamında kullanıyoruz. Yani yang ağaçların zenginlik konularında şansı açık, yinglerin ise zenginlerden destek almaları gibi enerjiler söz konusu. 27 Ocak Çarşamba gününe gelelim. Güzel bir gün. Mesela o gün fazla böyle edebiyat böyle durumları var. İşte şiirler yazabiliriz, kitaplar okuyabiliriz. Ayrıca eğlenceler düzenleyebiliriz. Düğünler, toplantılar, müzakereler, iş ve projeler başlatmak isteyebiliriz. Yeni bir eve taşınmak, seyahat etmek, finansal sorunları çözmek için elverişlidir. Yılanlar için ortam uygun değildir.
Evet, 28 Ocak Perşembe'ye geldiğimizde vaktimiz olmayan şeyleri bitiriyoruz. Yani fazla gereksiz şeylere vaktimizi harcıyoruz diyebiliriz. Süper yeni ve önemli şeyler planlamak daha iyi. Bugün çok fazla insanın olduğu yerlerin yanı sıra tıp merkezlerine, kliniklere ve hasta arkadaşlara destek vermeniz tavsiye edilmiyor. Gitmeniz de tavsiye edilmiyor. 28 Ocak Perşembe. Evde mesela spa uygulamaları veya kendinizi şımartacak işte şeyler yapabilirsiniz kendinize. 28 Ocak Perşembe dedik. Evet, 29 Ocak Cuma hem işte hem de arkadaşlıklarda müzakereler, iletişim, planlama, tıbbi yardım arama ve hatta taşınmak için harika bir gün. Her ne kadar mekanla ilgili tüm faaliyetlerin belirli bir ev ve belirli sakinler için hesaplanması önerilir. Parantez içinde söylüyorum. Uzun süre dayanacak şekilde tasarlanmış değerli eşyaları satın almak için uygundur. Ying Lights için özellikle zayıf olanlar için tavsiye edilmiyor diyebiliriz. Herhangi bir şey hayır demeden, herhangi bir şey söylemeden, yapmadan kendinizi bir bekletmeniz tavsiye edilir. Hemen her şeye böyle atlamamanız gerekir enerjisel olarak. Çünkü gerginlik söz konusu olabilir bu durumlarda. Ne yapıyoruz o zaman? İçimizden 10'a kadar sayıyoruz ve derin nefes alıyoruz ve bekliyoruz. Yani sinirleri zayıf olanlar için bunları söylüyorum. Ya da işte acele eden insanlar için, sabırsız davranan insanlar için işte bunu yapabilirler. Yani kendilerini hemen böyle ortaya atarak değil ya da işte hemen laflarla kendini orada belirterek değil, biraz sabırlı davranarak göstermesi daha doğru diyebiliriz. Evet, 30 Ocak Cumartesi retro 21 Şubat'a kadar bizimle olacak bilindiği üzere. Ne yapıyoruz? Temizlik, bina temizliği için, ev temizliği için harekete geçebiliriz. Eski yarım kalmış şeylerimiz varsa onları tamamlayabiliriz. Yeni bir şeyler başlatmak değil de eskiden yarıda kalmış olan şeyleri tamamlamamız açısından tavsiye edebilirim. <clears throat> Fazla şeyleri evinizde atabilirsiniz. İşinize yaramayan şeyleri atabilirsiniz. Gün finansal sorunları çözmek veya seyahate başlamak, onarım gibi şeyleri yapmak için önerilmiyor. 31 Ocak Pazar günü aktif ve travmatik sporlar, tedaviye başlama, onarımlar, toprak işleri için uygun değil. Tıp merkezlerini ve hastaları ziyaret etmemek daha iyidir. Daha sonra işte herhangi belge imzalamak, mali işlerle ilgili işte borç tahsil etmek için durumlar uygun olabilir. Dinlenme tavsiye ediliyor. Örneğin işte o gün lopan kullanarak herhangi bir şey ölçmek, işte öğrenmek, bunlar için de uygun olabilir. Fakat işte mali imzalar, işte retroda herhangi işte imzalar falan onlar için uygun değil. Daha sonraki durumda işte belgeler imzalanabilir, mali işler ve borçlar açısından ödemeler alınabilir ya da yapılabilir diyebiliriz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek için hoşça kalın, kendinize iyi bakın.